Günaydın, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude ve Ramazan'ın bittiğine göre artık gibi yedim videolarına devam edebiliriz. Bu videoyu gördüğünüzde bayram bitmiş olacak ama yine de herkese iyi bayramlar, bayramınız mübarek olsun. Aslında dün vlog çekecektim bayramın ilk gününde ama pek bir şey yapmadığım için çekmedim. Biraz farklı bir bayramdı. Zaten Türkiye'de sokağa çıkma yasağı var diye biliyorum. Burada yok ama yine de gidip gelme fazla olmuyor. Yani hiç olmuyor. Biz sadece babaanneme gittik. O da böyle uzaktan, yani farklı bir bayramdı, tuhaftı. <laughs> Ve bugün kim gibi yiyeceğiz? Bugün Hailey Bieber gibi yiyeceğiz.
Ay inanmıyorum. Kül oldum abi. Şinanay. Benimle oynama. Ala beni kula beni. Sakin ol.
Hailey Bieber en sevdiğim ünlülerden biri. Stilini çok seviyorum. Yani giydikleri ve yaptığı kombinler çok güzel. Zaten kendisi de çok güzel bir kadın ve bence çok doğal. Yani bazı ünlüler gibi burnu havada gezmiyor. Çok doğal ve samimi bir kadın gibi görünüyor. Ve Justin'le çok yakışıyorlar. Hailey'e bu videoda öve öve bitiremeyeceğim. <laughs> Hailey'i biraz stalkladım bu video için. Ya normalde gibi yedim videolarında ünlüler kendileri anlatıyor yediklerini. Kylie'de öyleydi, Duygu Özaslan'da da öyleydi. Ama Hailey'de öyle değildi. Yani açık açık kendi anlatmıyor yediklerini. O yüzden bunu araştırdım. Hemen kahvaltıyla başlayalım. Kahvaltımız burada. Hailey kahvaltıda ya yulaf ezmesi yiyor ya da yumurta yiyor. Sade yumurta. Yulaf ezmesini videolarımda çok yapıyorum. Zaten bunun için ayrı bir video yapmıştım. Kilo verdiren e, yulaf tariflerim diye. O yüzden bugün yulaf ezmesini değil de yumurtayı tercih ettim. Ve Hailey laktoz ve gluten tüketmiyor. Alerjisi yok buna karşı. Ama cildine zararlı olduğu için gluten ve laktoz tüketmemeye çalışıyor. O yüzden de yumurtanın yanında e, glutensiz ekmek yiyeceğim. E, Yumurtaları da tavada sade omlet gibi yapacağım. Tavaya da çok az hakiki zeytinyağı gezdireceğim. Omletimiz hazır, sade omletimiz. Şimdi bunun yanında bir dilim glutensiz ekmek yiyeceğim. Glutensiz yemekle pek zorlanmam. Evimizde glutensiz şeyler bulunuyor zaten. Anneme bir ara gluten çok dokunuyordu. O yüzden glutensiz beslenmeye başladı.
Ben de anneme destek olmak için annemle birlikte glutensiz yemeye başladık. Ve bu bir seneye kadar devam ediyordu. Sonra yavaş yavaş gluten yemeye başladım. İlk zamanlar dokunuyordu bana ama artık e, glutenli şeyler de tüketiyorum. Ama annem yine tüketmemeye çalışıyor. Ve bazı şeyleri glutensiz alıştığımız için eve devamlı e, onlardan alıyoruz. Bu glutensiz ekmek olsun, glutensiz makarna olsun evimizde her zaman bulunuyor. Ve içecek olarak Hailey tabii ki suyu tercih ediyor. Cildine de çok yararlı olduğu için devamlı su içiyor. Normalde suyu musluktan içerim. Burada Hollanda'da musluktan içiliyor. Ama Ramazan'da hazır alıyorduk. Ve bu suyun tadı daha güzel olduğu için önce bundan içeceğim. Bu biterse de musluktan doldururum. Bakalım omlet nasıl oldu. Sade omlet. <laughs> Güzel ama. Bir de bu Ramazan ayından sonra kahvaltıyı bayağı özledim. Yumurta yemeyi de bayağı özledim. Bu arada bir şey söylemek istiyorum bu gibi yedim videoları hakkında. Birkaç yorum görmüştüm ve buna bir açıklık getirmek istedim. Şimdi bu gibi yedim videolarını başka biri de yapıyor Türkiye'de. Başak Yıldız diye bir kız. Ama ben asla ondan görüp de bu videoları çekmedim. Ben zaten YouTube'a başlamadan önce çok YouTube izleyen birisiydim. Ve yabancı YouTuber'ları çok izliyordum. Bu yabancı YouTuber'lar da bu tarz videoları çok çekiyordu. İzlemeyi de çok severdim. Çünkü zayıflama dönemimde bana çok yardımcı oldu bu videolar. Yani o videoları izleyerek kendim de çok sevdiğim için bu videoları çekmeye başladım. Tabi Başak da çektiği için bu bazı kişilere biraz tuhaf gelebilir. Yani niye aynısını yapıyorsun gibisinden. Ama ben Başak'ta görmedim. Yabancı YouTuber'larda gördüm. Sonradan Başak'ın kanalını gördüm ve onun videolarını izlemeye başladım. Çok tatlı, çok samimi bir kız ve videoları gerçekten çok iyi. Yani bu gibi yedim videolarını seviyorsanız onun kanalına da bakın. En son biri bana Gigi Hadid gibi yedim videosunu çeker misin diye sormuştu. Ama Başak da böyle bir video çekti. Yani o videoyu görmek istiyorsanız onun kanalına bakabilirsiniz. Önce Kylie Jenner gibi yedim videosunu çekmiştim. Ama Kylie Jenner yabancı biri olduğu için ve belki herkes tanımıyordur diye Türk birini seçtim ve Duygu Özaslan'ı seçtim. Yani Duygu'yu uzun bir süre takip ediyorum. YouTube'a başlamadan önce de bayağı takip ediyordum. Ve kendisini çok seviyorum. Genellikle sevdiğim kişiler gibi yiyorum. O yüzden onun gibi yemek istedim. Bunun hakkında daha pek bir şey diyemem. Bu duruma bir açıklık getirmek istemiştim. Bu arada yumurta soğudu. Çok konuştum. Ve geçelim öğlen yemeğine. Öğlen yemeğinde Hailey smoothie içiyormuş. Protein ağırlıklı bir smoothie. Bunu okuduğumda bayağı sevinmiştim. Çünkü Ramazan'da pek smoothie içmedim ve bayağı özlemiştim. Smoothie'nin içerisine neler girecek? İlk önce iki tane muz girecek.
Bol bol ıspanak koyacağım smoothie'ye. Ee, muzun tadı daha yoğun olduğu için daha çok muzun tadını alacaksınız. Ispanak tadı pek gelmeyecek ağzınıza. Ve spirulina tozu kullanacağım. Bayağı yeşil bir smoothie olacak. Bunu koymasanız da olur. Ee, kokusu zaten <laughs> hiç iyi değil. Ee, sonuçta bir yosun türü. Ee, ama içerisinde çok protein olduğu için bunu da eklemek istedim. Ve bu da aslında ıspanak gibi tadı fazla gelmeyecek. Daha fazla muz tadı gelecek. O yüzden bunu da ekleyeceğim. Ve son olarak karıştırmak için badem sütü kullanacağım. Blenderımızı alalım. İlk önce muzları koyayım. Bu arada herhalde öğlen yemeği dedim ama Hailey smoothie'leri ara öğün olarak içiyor. Bol bol ıspanak koyacağız şimdi buna. Ispanağı öğlen yemeği için de kullanacağız birazdan. Sonra bir tatlı kaşığı spirulina tozu ekleyeceğim. Şöyle uzaktan. <laughs> Ve son olarak sütü ekleyeceğiz. Şimdi bunu karıştıralım. Ve smoothie'miz hazır. Bayağı yeşil görünüyor. Tadı çok iyi. Gerçekten sadece muz tadı geliyor. Ama keşke muzu donmuş koysaydım. Çünkü donmuş muz vardı. Hava da bugün güzel olduğu için daha soğuk olsaydı güzel olurdu. O kadar ıspanak koymama rağmen hiç ıspanak tadı gelmemesi bayağı şaşırtıyor. Bu arada hayatınızda hiç yamuk bardak gördünüz mü bilmiyorum ama <laughs> görmediyseniz bu bir ilk olacak. Şu bardağa bakar mısınız? <laughs> Ya bardak çok tuhaf. Şöyle daha iyi görürsünüz. Şöyle. Bardak bildiğin yamuk. Bu tarafa doğru gidiyor. Ve bunun küçüğü de var. <laughs> Bu. Şöyle iki tane yamuk bardak. Bunları e, anneler gününde anneme Zara Home'dan e, birkaç şey almıştım. Ve Zara Home sitesinde gezinirken bu bardak çıktı karşıma ve çok hoşuma gitti. Bayağı farklı olduğu için normal bardaklardan e, bunu almak istedim. Ve abim farklı bardakları seviyor. En son abimin siyah bir bardağı vardı. Onu da H and M Home'dan almıştık. Sonra annem onu yanlışlıkla kırdı. Sonra bardaksız kaldı. Yani tabii başka bardakları da var ama o onun bardağıydı. Sonra ben de abime böyle yamuk bir bardak aldım. <laughs> Biraz tuhaf ama beğendi bayağı. Yamuk bardak arıyorsanız Zara Home'a bakabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi bitirdim. Bitti. Ara öğünümüzü bayağı beğendim. Smoothie güzeldi. Şimdi geçelim öğlen yemeğimize. Öğlen yemeğinde Hailey salata tercih ediyor. Bol yeşillikli. O yüzden büyük bir salata yapacağız. Salatanın içerisine ne girecek? İlk önce bir domates, yarım salatalık, yine bol bol ıspanak, yeşil zeytin ve son olarak azıcık chia tohumu. Şu an salatamız bu şekilde. Bayağı iyi görünüyor. Bol yeşillikli. Şimdi üzerine biraz chia tohumu ekleyeceğim. Salatamız hazır. Chia tohumunu da ekledim. Şimdi son olarak üzerine biraz e, hakiki zeytinyağı, limon ve Himalaya tuzu ekleyeceğim. Suyumuzu da dolduralım. Şimdi bunu karıştırıp tadına bakalım. Bayağı güzel. Beğendim. Güzel bir tadı var ve yapılışı çok kolay. Dişlerimin arası hep chia tohumu. Ve gerçekten içim dışım su oldu. Normalde ben de fazla su içiyorum ama yani üç dört litre içmem yani iki litre, iki buçuk litre en fazla. Şimdi akşam yemeğine geçelim. Son öğünümüz. Akşamları Hailey glutensiz makarna yiyor. Bizim evde de vardı zaten. Önceden de dediğim gibi evde glutensiz şeyler bulunuyor. Bizde normal makarna değil ama glutensiz spagetti vardı. O yüzden glutensiz spagetti yapacağız. Bu spagetti yüzde yüz mısırdan yapılmış. O yüzden pişme süresi de çok az. Burada sekiz dokuz dakikada pişiyor diye yazıyor ama ben on on beş dakikaya kadar bekletiyorum. Şimdi su kaynattım. Onu tencereye dökeceğim. Sonra da makarnamızı pişireceğiz. Ve glutensiz spagettimiz hazır. Böyle görünüyor. Bayağı sarı. Normal makarnadan bayağı sarı. Ve az önce bir Instagram hesabı TikTok videomu paylaştı. Bayağı mutlu oldum. Hüzünlü bir ponçik sayfası. Ve yedi nokta sekiz milyon kişi takip ediyor. <laughs> Şu TikTok'ta çektiğim ilk videolardan bir tanesi, onu paylaşmışlar. <laughs> Orada kim var? Neyse, şimdi spagettimize geri dönelim. Ya bunun tadını zaten biliyorum. Mısır tadı var yani. Mısırdan yapılmış mısır tadı var. Güzel. <laughs> Güzel yani. Çok su içtim. Gerçekten çatlayacağım yani. Su dışında e, öğünleri çok sevdim. Smoothie zaten favori. Kahvaltı da güzeldi. Salata da güzeldi. Makarna da güzeldi. Yani bu videoda tüm öğünleri beğendim. Ve videonun sonuna geldik. Hailey akşam yemeğinden sonra bir şey yemediği için biz de yemeyeceğiz. Sadece su içmeye devam edeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.